Selam arkadaşlar. Bugün bir tane ikinci dereceden denklem sorusu var. Onu çözeceğim. Öncelikle bize bir denklem vermiş arkadaşlar. Köklerinde x1, x2, x2 demiş. Sonra bize bir işlem vermiş. X1'in karesi çarpı x2 artı x2'nin karesi çarpı x1 ifadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Öncelikle ben şunu bir açacağım. X1 çarpı x1 çarpı x2 artı x2 çarpı x2 çarpı x1. Şimdi her iki tarafta da kökler çarpımı var. Bir burada var. Bir de burada var. Yerine yazayım ben. Hatta yerine yazmayayım. Direkt bunu bu kökler çarpımını parantezine alayım. Kökler çarpımı ne? C bölü A. C bölü yaptığımız zaman kök 3 eksi 2 parantezine almış oluyorum. Alayım. Burada x1 kalıyor. Burada x2 kalıyor. X1 artı x2 oluyor. Şimdi x1 artı x2 ne? Bu da kökler toplamı. Yani eksi b bölü A. Eksi b bölü A yaptığım zaman zaten ne geliyor cevap? Pardon, şurası. Kök 3 artı kök 2. Kök 3 artı kök 2. Tamam, bunları zaten bu da zaten eşlenik. Eşleniği yaptığım zaman da zaten 3 eksi 4 geliyor. 3 eksi 4 zaten eksi 1. Cevap eksi 1 çıkıyor.